Gelişim Okulu YouTube kanalından selamlar. Bu videoda Warren Buffett'ın hayata dair verdiği en değerli tavsiyeleri paylaşacağız. Hayatınızın sonraki elli yılına etki edebilecek bu beş dakikayı kendinize ayırmanızı rica ederiz. İyi seyirler. Onun sözleriyle, şimdiye kadar yapabileceğiniz en iyi yatırım, kendinize yaptığınız yatırımdır. Kendinize yatırım yaparsanız kimse onu sizden alamaz. Size bir araba versem ve hayatınız boyunca sahip olacağınız tek araba olsa, arabayla çok ilgilenirsiniz. Çizilse hemen düzeltirsiniz. Kullanım kitabını okursunuz. Bakabildiğiniz kadar iyi bakarsınız. Ve bu dünyada size sadece bir beden ve bir zihin veriliyor. Yaşınız elli olduğunda kendinizle ilgilenmeye başlayamazsınız. Yaşamak için tek vücudumuz ve tek zihnimiz var. Ve hayatta en önemli şey gerçekten kiminle ilişki kurduğunuzdur. Sizden daha iyi insanlarla ilişki kurmak istemelisiniz. Kimlerle ilişki kurarsanız onlarla aynı yönde ilerlersiniz. Ve doğru kahramanlara örnek almalısınız. Birine benzemek istiyorsanız kimi örnek aldığınızı çok dikkatli seçseniz iyi olur. Ve belki de ailenizi seçmemelisiniz. Aileniz üzerinizde muazzam bir etkiye sahiptir ama bu konuda bir seçeneğiniz yok. Yaşınız ilerledikçe seçeneğiniz artıyor. Ve çoğu insan için en önemli karar eş seçimidir. Doğru iş ortağı tabii ki önemlidir ama hayat yolunda eş seçimi en önemlisidir. Peki insanların yatırım yaparken yaptığı en büyük hatalar nelerdir? İnsanların düştüğü en büyük hata sürekli alsat yapmak için bekletmeden satmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Bir çiftlik satın alırsanız, bir daire veya ev alırsanız bunu hemen satamazsınız. Size uzun vadede faydalı olacak bir şeyi kısa sürede satmayı düşünmek hata yapmaya sebep olur. Diğer yatırım türlerine kıyasla hisseler hızlı alıp satılabilir. İşte bu yanılsamalardan biridir. Yani çok kolay hareket edebildikleri için insan hisseler arası hareket ederler. Ve sürekli yatırım kararı değiştirmek, yatırım yapmaktan daha akıllıca değildir. Bunun dışında hayattan keyif almak için tam olarak ne yemeyi seviyorsam onu yerim. yirmi yaşımdayken biri bana şunu teklif etse, seksen dokuz değil doksan yaşına kadar yaşayacaksın ancak her gün brokoli ve sebze ağırlıklı beslenmen gerekiyor. Neyi seçerdim biliyor musunuz? O bir yılı alabilirsin derdim. Zaten muhtemelen o bir yıl o kadar da iyi olmazdı. Ve bu yüzden tam olarak ne yemeyi seviyorsam onu yiyorum.
İşletme bölümü okumaya değer mi? Bu aslında kişiye bağlıdır ve bundan çok daha fazlası okula bağlıdır. Bazı insanlar ileri düzey eğitimden çok şey alıyor ve bazı insanlar çok az. Ve herkesin üniversiteye gitmesinin önemli olduğunu bile düşünmüyorum. Ve aslında ben de üniversiteye gitmeye hevesli değildim. Neşeli bir adam olan babam bana her şeyi yaptırabilirdi. Ama okulda iyi vakit geçirebileceğimi biliyordum. Yatırım yapmayı seviyordum ve kitapları okuyabiliyordum. Bilirsiniz, dört yıl okumak büyük bir yük ve bunun maliyeti çok fazla. Bence hayattaki ilgi alanlarınıza bağlı olarak okulun herkes için olduğunu düşünmüyorum. Bence birçok insan için okula gitmenin bir nedeni olmalı. Ve ben pek bir sebep göremedim. Başarı tanımı benim için çok farklı. altmış beş ya da yetmiş yaşına geldiğinizde senin sevdiğin insanlar da seni seviyorsa o zaman sen başarılısın. Ve çok zengin insanlar gördüm ancak kimse onları sevmiyordu. İşte onlar başarısız insanlardı. Yapabileceğiniz en iyi yatırım kendinizedir. Kendinize yatırım yaparsanız kimse onu sizden alamaz. Gelişim Okulu. Gelişenlerin okulu.